Sahabe efendilerimizden Cabir bin Abdullah el-Ensari isimli bir sahabe, Allah kendisinden razı olsun, buyuruyor ki bir gün biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber oturuyorduk. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle buyurdu. Dedi ki dostum Cebrail aleyhisselam biraz önce yanıma geldi. Ve dedi ki Allah'a yemin olsun ki Allah'ın kullarından bir kul tamı tamına Allah Azze ve Celle'ye 500 yıl boyunca ibadetle meşgul oldu. Allah Azze ve Celle kendisine ömür verdi. O ömrü de ibadetle geçirdi. Allah Azze ve Celle kendisine uçsuz bucaksız denizlerin ortasında sadece 15 metrekarelik bir alan verdi. O 15 metrekarenin içerisinde, toprağın içerisinde bir nar ağacı. O nar ağacı sabah ve akşam bir nar veriyordu. Bir de su ihtiyacını karşılasın diye bir parmak kalınlığında tatlı su pınarı vardı. 500 yıllık hayatı boyunca sadece bu iki şeyle beslendi. Ve dünya ile tamamıyla irtibatını kesti. Tamamıyla kendi kendisini Allah'a adadı. İbadetlerle meşgul oldu. Ve bir gün bu kişi Allah Azze ve Celle'ye dua etti. Dedi ki ya Rabbi benim canımı secdedeyken al. Allah Azze ve Celle kendisinin duasını icabet etti. Bir gün namaz kılıyorken kafasını secdeye koydu ve orada Allah Azze ve Celle kendisinin canını aldı. Bu kişi diyor ahiret gününde Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıkartılacak. Bu kişi Allah Azze ve Celle'nin huzuruna gelecek. Allah Azze ve Celle meleklerine diyecek ki ey meleklerim bu kulumu alın, rahmetimden dolayı cennetime koyun. Kişi diyecek ki ya Rabbi ben kendi amellerimle yargılanmak istiyorum. Tabiri caizse ben kendi amellerime güveniyorum. Çünkü sen bana 500 yıl boyunca bir hayat verdin. Ben de sadece nar ve su ile beslenerek ben hayatımı sürdürdüm. Dünya ile tamamıyla irtibatımı kestim. Sana 500 yıl boyunca aralıksız ibadet yaptım. Ben diyor amelime güveniyorum. Ben amelimle tartılmak istiyorum. Ben amelimle yargılanmak istiyorum. Allah Azze ve Celle diyecek ki tamam, getirin kulumun amellerini tartalım bakalım. Bir de tartacaklar ki kişinin yapmış olduğu 500 yıllık ibadet sadece diyor vallahi bir gözün dahi hesabını veremedi. Bir gözün dahi hakkını veremedi. Ona denk gelemedi. Allah Azze ve Celle diyecek ki meleklerine, ey meleklerim atın bu kulumu cehenneme. Madem ameliyle yargılanmak istedi, bırak tüm bedenin böyle hakkını, bir gözün dahi hakkını veremedi, atın bunu cehenneme. Tam cehennem yolunda giderken kişi feryat-ı figan içerisinde. Tabiri caizse ya Rabbi ben ettim sen etme. Ben senin rahmetinle yargılanmak istiyorum. Getirin diyecek kulumu. Ne istiyorsun? Ya Rabbi ben hata ettim. Ben amellerime güvendim. Çok hata eyledim. Sen beni rahmetinle yargıla. Ondan sonra Allah Azze ve Celle diyecek ki tamam kulum.
Yapmış olduğun ibadetler vesilesiyle ben seni rahmetimle yargıladım. Girebilirsin cennetime. Kul ondan sonra diyor cennetine girecektir Allah Azze ve Celle. Ha buradan biz anlıyoruz ki kişinin ameli kendisini kurtarmaya yetmez. Allah Azze ve Celle rahmeti olmadığı müddetçe o ibadet ve salih amel kişiyi cennete götürmeye yetmez. O yüzden cennete girecek olan kimlerdir diye sorduğumuzda iman edip salih amel işleyip ve bu vesileyle ve bu iki vesileyle Allah Azze ve Celle'nin kendisine rahmet nazarıyla bakmış olduğu kişi. Allah Azze ve Celle bizleri inşallah o kullardan eylesin değerli kardeşlerim.